Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi hikayeni yazma formatımıza hoş geldiniz. Yarın inşallah yeni formatımız olan kitap okuma saatinin ilk videosu gelir. Bugün sizlere benim kendi yazdığım bir hikayeyi okuyacağım. Birazcık bekleseniz. Evet, şimdi size kitabımı okuyacağım. Bir saniye. Bakın. Kedi Minnoş. Az öteden bir kedi geliyordu. Ben de gidiyordum. O kedi, bir saniye şunu yapamadım. O kediyi gördüm. Çok tatlıydı. Onu eve almak istemiştim. Ve onun yanına gittim. Onu kucağıma aldım. Sonra sevdim. Dedim kesinlikle ailem bu kediyi sevecek diye güle oynaya eve gittim. Eve geldiğimde ablam bir çığlık attı. Ben de korktum. Sonra annem şunu dedi. Oğlum bu ne? Kedi anne. Oğlum sen bilmiyor musun ablanın kediye alerjisi var? Biliyorum anne ama bu çok tatlı. Babam dedi ki oğlum senle mutfakta konuşalım. Ben de. Evet baba dinliyorum. Biz de mutfağa girdik. Baba, oğlum çok haklısın ama biliyorsun ablanın alerjisi var. Ablanın alerjisi var baba. Baba, o zaman bizim her yere hayvanlara şeyimiz var. Yanlış okumuşum. Baba o zaman bizim terasımız var. Olaya kedimin yuvasını yapalım baba. Tamam o zaman. Aile toplantısı yapalım. Akşam olur. Kedi ise çocuğun odasında bekler ve aile toplantısı kurulur. Baba, evet ailem. Bugün burada oğlumuzun getirdiği kedinin evimizin terasına yuva yapılması için toplandık. Anne, biliyoruz benim kızımın alerjisi var. Ben, tamam anne biz de bu yüzden bunu dedik. Abla, vallahi ben karışmam. Anne, ben de evet. Vallahi ben karışmam. Ben evet derim. Anne, ben de evet derim. Baba, ben de evet derim. Ben. Beni biliyorsunuz. Ben de evet.
Yarına kadar kedi çocuğun odasında kalacaktır. Yarın olunca biz babamla veterinere gittik ve kedinin tüm aşılarını yaptık. Sonra eve geldiğimizde kedinin evini yaptık. Sorun sadece kedimizin isminin neydi? Ben de Minnoş olsun dedim ve sonra mutlu mesut yaşadık. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Güle güle.